Yılın Fikriyat Ödülü Profesör Doktor Tahsin Görgün. bin dokuz yüz altmış bir yılında Sivas'ta doğdu. İmam Hatip Lisesi'ni bitirdikten sonra Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden mezun oldu. bin dokuz yüz seksen beşte Almanya'ya gitti. Berlin Freie Üniversitesi'nde fıkıh usulü ve felsefe doktorası yaptı. bin dokuz yüz doksan beşte Türkiye'ye dönüp İSAM'da araştırmacı olarak çalışmaya başladı. Frankfurt Goethe Üniversitesi'nde ve Viyana Üniversitesi'nde misafir hoca olarak görev aldı. Halen yirmi dokuz Mayıs Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Felsefe Bölümünde çalışmalarını sürdürüyor. Temel ilgi alanları fıkıh usulü, İslam düşüncesi tarihi, felsefenin muhtelif konuları yanında Kur'an araştırmaları, Osmanlı'nın Batı'ya tesiri, Batı felsefesi tarihi, Alman idealist felsefesi ve hermeneutiktir. Dil, davranış ve hüküm, anlam ve yorum, dini metinlerin anlaşılması ve yorumlanması, ilahi sözün gücü, varlık ve bilgi kaynağı olarak Kur'an, Türkiye'de İslami düşünce geleneği, İslam-Batı ilişkileri çerçevesinde medeniyet meselesi ve Osmanlı düşüncesi isimli eserleri bulunuyor. Düşünce dünyamızın en üretken isimlerinden biri olan Tahsin Görgün, Osmanlı düşüncesi eserleriyle yeni bir ufuk açmış, entelektüel alana zenginlik katmıştır. Medeniyet değerlerimizi yeni nesillere hakkıyla anlatmak bakımından eserleri, dersleri ve sohbetleriyle önemli bir hizmet sunduğu için Tahsin Görgün, yılın Fikriyat Ödülü'ne layık görülmüştür.